Merhaba arkadaşlar, herkese iyi hafta sonları diliyorum. ASELSAN hisse senedine kısa bir değerlendirmede bulunalım. ASELSAN hisse senedimiz geçtiğimiz haftaki e, piyasanın negatif etkisiyle birlikte zirvelerinden aşağıya doğru sert düşüş yaptı. Birçok hissede olduğu gibi. Ee, yine birçok hisseye nazaran kendi trend kanalı üzerinde tutunmaya çalışıyor hisse. Uzun vadede baktığımızda hissenin geçmişten gelen bir on dokuzlardan gelen bir trend çizgisi üzerinde e, tutunma mücadelesini görüyoruz. E, bu kanal üzerinde daha önce oluşturduğu e, trend kanalı üzerinde bir üst kanala çıkmış ve burada sert yukarı hareketlerle gittikten sonra piyasanın bozulmasıyla birlikte tekrar trend kanalı içerisine geri dönmüş gözüküyor. E, baktığımız noktada ise neredeyse yaklaşık olarak trend kanal dibine doğru e, oldukça yaklaşmış. Burada kendisine bir e, üçgen alan oluşturup e, sıkışma eğiliminde şu an için. E, hisseye ortalamalar üzerinde bakmak gerekirse dört saatlik grafikte E M A iki yüz altına sarktıktan sonra yukarı yönlü hızlıca bir tepki verip e, bunun üzerinde tutunma mücadelesi verdi. Bunu günlük grafikte de bir değerlendirecek olursak baktığımızda evet yaklaşık yüz günlük ortalamanın üzerinde e, bir tepki verip elli günlük ortalamayı test etmiş durumda. Hissede genel anlamda baktığımızda yirmi beş yetmiş olan elli günlük ortalama üzerindeki kapanışlarda hissenin tekrar mevcut trend kanalı üzerine atmaya çalışacağını düşünebiliriz. Piyasada da artık yavaş yavaş yatay bir seyir veya yukarı yönlü bir seyir başlamasıyla birlikte Aselsan'a olan ilgiyle beraber e, hissenin daha derli toplu bir şekilde yukarı yönlü hareketler yapabileceğini e, tahmin edebiliyoruz. Aşağı yönlü negatif etkilerde ise hissenin özellikle yüz saatlik ortalamanın altında kalması halinde e, yirmi üç altmışların altında yapacağı kapanışlarda bir aşağıda e, trend kanalına e, paralel şekilde hareket eden iki yüz günlük ortalamamız yirmi iki nokta yirmilerde e, oraya kadar çekilmelerinde yaşanabileceğini e, görmekteyiz açıkçası. E, Cuma kapanışı itibariyle yurt dışı borsalarda, Amerikan borsalarında oluşan pozitif etkiyle birlikte pazartesi bizim borsamızda da eğer sirayet ederse e, Aselsan da bu yukarı yönlü trende muhakkak eşlik edecek hisselerin başında geldiğini düşünüyorum açıkçası. E, daha kısa periyotlarda hissenin son durumlarına bir analiz edecek olursak e, Şu an için kanal içerisinde tekrar bahsetmiş olduğumuz tepkiyi verdikten sonra e, şu an beş ve on üç saatlik ortalama arasında sıkışmış durumda. E, ufak bir e, tahminim bir filama tarzı bir şey yapıp e, oluşumu, formasyon yapıp daha sonrasında yeşil üst kanal direncini kırıp yukarı yönlü e, hareketine devam etmek isteyecektir. Özellikle saatlik periyotta yirmi altı yirmi altıda bulunan elli saatlik ortalamanın üzerinde yapacağı kapanışlarda hisseye pozitif yansıyacağını düşünüyorum. İndikatörlerimize baktığımız zaman indikatörlerimiz al konumunda şu an için bir yataya meyletmiş durumda. E, R S I'nin elli üzerine atarak güçlenmesi gerektiğini ve hacimlerin de pozitif yönde artış göstermesi gerektiğini düşünüyorum. Eğer bu şekilde ilerlerse hisse yatay seyirde e, yukarı yönlü gidemezse aşağı doğru tekrar sarkmalar gösterip e, yeniden güç toplamak isteyebilir. E, bu yüzden de özellikle yirmi beş otuz olan beş saatlik ortalama burada önemli. E, pardon, yirmi beş otuz olan on üç saatlik ortalama destek olarak burada önemli. E, ayrıyeten ise de bunun yanı sıra e, pivot sistemde de destek direnç bölgelerini e, görerek de hissenin durumunu değerlendirebiliriz. Gördüğünüz gibi bir alt desteği yirmi beş sıfır sekizlerde pivot noktası olarak hissenin yirmi beş on kısmında. Bunun altında bizim C P R dediğimiz e, merkezi pivot bölgesi denen bölge ise yani yirmi dört seksen ile yirmi dört elli arasında oluşan bir otuz barlık e, bölgede sıkışma alanı var. Hissenin e, burayı aşağı yönde kırmaması gerekiyor. Bu bölgeyi aşağı yönlü kırdığı, kırdığı takdirde hisse daha alt desteklere doğru çekilebilir. E, bu seviyelerin üzerinde kaldığı sürece yukarıdaki pivot noktalarını test etmek isteyecektir. Yukarı yönlü hareketlerinde pivot dirençlerimiz ise yirmi beş kırk altı, yirmi beş seksen iki, yirmi altı yirmi dört, yirmi altı doksan sekiz seviyeleri hissede direnç olarak karşısına çıkacaktır pivot anlamında. Hissenin uzun vadede indikatörlerin günlük periyottaki son durumunda kısaca bir gördükten sonra şu anda gördüğünüz gibi günlük periyotta e, hisse indikatörler negatif yönde, fakat R S I'nin e, yukarı yönlü bir e, kafasını yukarı yönlü çevirdiğini görebiliyoruz. E, bu da hisse için özellikle kuvvetlenmesi anlamında alımların geldiğini işaret ediyor. E, son işlem gününde oluşan hacim mumu ise yeşil ve ortalamanın birazcık üzerinde bir e, hacimsel artış söz konusu. E, yine eğer hacimsel artışla birlikte yukarı yönlü hareket devam ederse özellikle günlük periyotta R S I'nin elli üzerine çıkması e, hisseyi oldukça pozitif etkileyeceğini düşünüyorum. Aselsan hissesi için şimdilik söyleyeceklerimiz, aktaracaklarımız bu kadar. Herkese bol kazançlı iyi bir hafta diliyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.